Evet arkadaşlar, şöyle bir video çekmek istedim bu sefer. Şöyle biraz yukarı alayım videomu. Şöyle ayarlayayım kendime. Bugün biliyorsunuz babamın haftanın 3 gün diyalize geliyor. Yine dünden aradılar beni. Dün çarşıya gitmiştim ya. Ali Özkan'a gitmiştim. Orada aradılar beni. Kızım yarın sana bir şeyler getireceğiz dediler. Dedim anne getirmeyin. Hani benim her şeyim var. Ne getireceksiniz? Alıyoruz her şeyi biz diyorum. İlla anne yürek işte. Az mı maskeyi bile çıkarmamışım. Maskemi çıkartayım. İlla kızım baban gelecek yarın. Baba gelme diyorum ben, hani böyle göremiyoruz da hani birbirimizi elini bir daha öpemiyorum baba. Hani geriden geriye görüşüyoruz. Tamam baba haydi güle güle diyoruz dedim ben. Bir şey anlamıyorum dedim ben de. Gelme hiç olmazsa dedim ben de. Geriden de göremiyorum. Bırakıyor indiriyor. Hadi kızım gidiyorum diyor. Gidiyor yani, yaklaşamıyorum da bir şey olacak diye korkuyorum da. İşte canlar rahat etmemiş. İlla ki biz hazırlığımızı ettik. Yarın baban sapacak oraya dedi. İyi tamam dedim ben de. İşte şimdi aradı, saat 9.30 falan herhalde. İşte babam aradı. Neler getirmiş şöyle bir sizle de paylaşayım. Buram buram köyüm kokuyor, köyüm. Şöyle konserveleri vardı biraz. Annemin her gittiğimde veriyordu bana. Hatta hala domates konservelerinden falan kullanıyorum annemin. Şöyle 2 tane taze fasulyesi var. 2 tane domatesi var. Hala annemin şeylerinden kullanıyorum yani. Kendim de yapmıştım. Bunlar böyle. Şöyle köy yumurtaları. Geçenki getirdikleri de benim de aldığım vardı. Yeni bitmişti. Burada şöyle kuru, kuru incirler var şu şekilde. Şimdi ne yaptım ben bunları? Poşetleri getirdiğim zaman dezenfektanım burada. Dezenfektanla şöyle poşetlerin altını üstüne bir yıkadım. Çünkü sağa sola çarpa çarpa getirdim mecburen asansörde. O yüzden altlarını iyice dezenfekte ettim. Şimdi dış poşetlerini de çıkarılacak olanları çıkaracağım. Atacağım poşetlerini hemen. Ondan sonra bu incir. Burada da şöyle asma yaprakları bulmuşlar. Demek ki daha yeni oluyor bu asma yaprakları demek ki. Ama bunu sanırım ablam koymuş. Çünkü annemin bezelyesi yok. Şöyle anne biraz da bezelye koymuş bize şöyle. Bu ablamın bezelyesi herhalde. Ablam bezelyesi vardı küçük bahçesinde. Bu böyle.
Yine bu da o poşetin içinden çıktı ama bu sanırım ısırgan otu. Bu annemin orada ısırgan otu ve ebe gümeci var bunda. Kendim gittiğimde falan toplamıştım hatta. Burada da bizde şey derler. Meletüre derler bizde. Şu, bakın dereotuna benzeyen bir ot. Bunu aşotlarına katarsın.
Ben dereotu sandım.
Böreklere falan koyarsın. Yemeklere karıştırırsın.
Adı neydi ya?
Aşotu hani dereotu değil, meletüre derler.
Öyle süre. Dereotu ama.
Meletüre. Şöyle meletüremiz var. Yani meletüre de koymuşlar. Şöyle altında da bakla var. Bu da annemin baklası sanırım, evin önünde vardı. Videolarda vardı daha önce. Yemyeşil çok güzeldi. Benim de vardı aslında bahçede bakla dikmiştim ben biraz. Ama tabii çocuklar gidemeyince ben de gidemiyorum köye. Ben gidemeyince yani çocuklar gidemeyince ben de gidemiyorum. Gitmemi istemiyorlar. Anne sen gidiyorsun da biz gidemiyoruz diyor. Onlara da üzülüyorum. O yüzden gitmiyorum. Köye de gidemiyorum. Öyle. Bunu da ablamın oradan almışlar. Makarna, mısır, işte tahin falan da almışlar. Almış. Ya. Of ya, var dedim dünden, kendinizi eziyet ediyorsunuz dedim. Cipsi mipsi çocuklara bir şeyler almışlar. Tabii onlar yiyorlar şu an. Şöyle hani en son getirdiğimde çağlalar bir daha artık denk gelmeyiz demiştik ya. Yine çağla toplamışlar. Biz artık son çağladır bunlar. O şekilde. Yine çağla toplamışlar bize şöyle.
Bunu sen bana ver. Ben veren topla ya.
Al anne. Çağla'yı çok seviyorlar.
Hayır ya.
Ya
İstemiyorum.
yine böyle marketten bir şeyler getirmişler ya.
Yıkan, yıkan ben. Yıkan ben bayram.
Niye eziyet ettiniz kendinize işte? Hayır, niye eziyet ediyorsunuz ya? Tabii istemem yan cebime koy hesabı dersiniz belki ama hani insanın gerçekten köy ayaklı oldu muydu? Hani oradan ne bileyim bir taraftan iyi oluyor, bir taraftan da yardım edemediğiniz zaman üzülüyorsunuz. Hani gidip de bir işin ucundan tutamadınız mıydı insan üzülüyor hakikaten. Arkadan da kayınvalidem bakıyor. Onlar da oturun siz oturun dedim. Ben bir video çekeyim şurayı dedim ben. Burada da marul var. Soğanmış işte aşotu. Daha önceki videomda demiştim aşotu yaparlar bizde diye. Şöyle aşotu. Şu aşotundan koymuş yine. Şöyle nanelerimiz var. Tazecik naneler. Bunları bu sefer yerim herhalde. Çünkü bayağı kurutmalık şeyim oldu. Nanem oldu yani. Burada sarımsak, işte soğan, yeşillikler var bunda.
Tabii. Anacığım gibi de evvelsi gün ablam aramıştı. Ekmek pişirdik biraz kızım demişti annem de. Ablamdan duymuştum yani. İşte Ramazan'a birazcık anneme ekmek olsun diye ekmek pişirdik gülüm dedi. Azıcık börek yaptık hem bahanelikle dedi. Şöyle biraz bana da göndermişler yufka. İşte Ramazan'da hani tok tutuyor yufka diye. Ramazan'da severiz gece sahurda. Şöyle börek de yapmışlar. Baksanıza bir sürü de börek göndermişler. Bunların hepsini tüketemeyiz. Buzluğuna koyarım ben. Derin dondurucuya koyarım. Oradan yavaş yavaş indiririz. Tüketiriz. Oy oy. Ay ne kadar zor evde olup da gidememek hakikaten var ya. Bu da böyle. Burada sütüm var. Bu ablamın sütü. Bunu ablacığım göndermiştir. Geçen de gönderme abla dedim. Benim sütüm şeyim her şeyim var dedim. Yine ablam göndermiş sütü. Kocaman bir bidon. Burada zeytinyağım var. Zeytinyağını göndermişler. Buradan işte yine market alışverişi yapmış. Çocukları açtılar. Böyle. Yalnız geçen efendim evet yufkamız da var. Yufkamızı söyledim de. Şuradan geçen bunu ablam şeyde görmüştüm. Ablamın videoda görmüştüm bu şeylerden. Bezelyeleri. Baklaları da var. Demek ki karıştırmış araya yani. Dün ben biliyorsun şeye gitmiştim. Ali Özkan'a gitmiştim. Çarşıya gittim. İnsan çarşıda tersi döner. Tersim döndü. Ondan sonra bayağı Doğu Garajı'nın o tarafa arabayı koydum. Ta şeye kadar varıvermişim. Güllü'ye kadar varıvermişim. Dedim bu <laughs> aralardaydı şey dedim. Geriye döndüm. Tersim döndü. Oradan ablanın birine söyledim. Abla dedim ben tersim döndü dedim. Kapalı yolu bulamıyorum dedim ben de. Ablam hemen dedi şu sokağa gir oradan sola gir dedi. Hemen orası zaten dedi. Hani yine yani kalabalık herkes sokaklarda yollardaydı yani yine kalabalıktı. Orada aramışlar beni, duymamışım o şeyle. Sonra Veli arabanın oraya gelince tekrar bir daha aradı. Görüntülü aramışlarmış. Benim de internetim olmadığı için zaten görüntülü aranmıyor herhalde. Normal aramışlardı. Sonra konuştuk işte annem geldi kızım yarın babanı göndereceğim falan dedi. Anne dedim hani şey yapma gönderme yani. Nasıl diyeyim hani var her şeyimiz dedim ben. Yani onlara da yük oluyorum yani. Şey yapmayayım diye. Şimdi çocuklar da bir taraftan alınanları <laughs> yemeye başladılar yani.
Bir şey mi?
Marketçiler.
Bir şey mi?
Efendim. Evet, bilen biliyor kendini. <laughs> Böyle. Şimdi ben bunları şöyle bir kenara koyayım. Çayımızı da koyayım. Kahvaltı yapacağız çünkü. Bunları yerlerine yerleştireceğim. Poşetleri atılacak olanları atacağım. Çünkü altlarını gelince dezenfekteledim hemen. Bezim de burada hatta. Şöyle sağa sola çakmıştır diye asansörde. Dezenfektanla şöyle bir dezenfektanladım ben her yeri.
Anne. Sağa sola çakmadı. Direkt yere değdi.
Evet. Yere mecburen değil anneciğim.
Ama yere ayağımız basıyor.
Ama işte diyorum ya, attım dışındaki poşetleri attım. Daha şu şeyleri de dezenfekteledim dışlarını.
Tamam.
Dezenfektanım burada. Dezenfektanladım ya. Neyse bakalım, ben bir çayımı koyayım, kahvaltımızı edelim. Şöyle alayım. Arkadaşlar. Bunu sadece böyle atmak istedim. Bunu vlog tarzı çekmek istemem. Zaten çok vlog da beceremiyorum zaten. Öyle diyeyim. Kayınvalidem de arkada. O da orada oturuyor. <laughs> O da acıktı herhalde. Çayımızı da koyalım. Bir kahvaltımızı yapalım şöyle. Bir dahaki videomda görüşürüz. Arkanın dağınıklığına falan kusura bakmayın. Artık sabahleyin kalktığım gibi babamın yanına indim. Öyle. Bir dahaki videomda görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.